Arkadaşlar, zeytinlerimiz gayet güzel. Şöyle bakıyoruz. Ağaçlarımız maşallah. Keyfi yerinde bu sene ağaçlarımızın. Bakın bunlar da güzel. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Her taraf çiçek arkadaşlar. Bu sene harika çiçek var. Şöyle ağaçlarımız arkadaşlar, bakıyoruz böyle. Bunlar 5 yaş grubu ağaçlarımız arkadaşlar. Bunlar 5 yaşında ağaçlarımız. Bunlar 5 yaşında. Öyle. Aynen öyle arkadaşlar. Maşallah. Ağaçlarımız bu sene harika çiçek var. Böyle. Her tarafında eşit oranda çiçek var arkadaşlar. Öyle bir tarafında var, bir tarafında yok diye bir şey yok. Her tarafında eşit. 360 derece her tarafında çiçek var. Düzgün bakım, düzgün ilaçlama, düzgün budama. Sonucu bu. Arkadaşlar. Zamanında ilaçlama, zamanında düzgün budama ve güzel sonuç. Gayet güzel. Arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.